Bazen kalabalıklar içinde bile kendini yapayalnız hissedersin. Konuşmalar sürer, kahkahalar atılır. Ama senin ruhun orada değildir. Sanki görünmeyen bir duvar örülmüş gibidir seninle dünya arasında. Neden kimse beni anlamıyor dersin. İşte tam da bu an ruhsal bir geçişin başladığı andır. Çünkü ruhsal uyanışın en sessiz, en derin durağı yalnızlıktır. Eski dostluklar çözülür, anlamlı görünen şeyler anlamsızlaşır. Oysa bu bir çöküş değil, bu bir içe doğuştur. Ruhun seni dış dünyadan iç dünyana çağırır. Bu yalnızlık bir ceza değildir, bir hazırlıktır. Gerçek bağları, gerçek dostluğu, gerçek sevgiyi ancak önce kendinle tanıştıysan yaşayabilirsin. Ve yalnız kaldığın bu yerde aslında hiç yalnız olmadığını fark edeceksin. Çünkü seni duyan, seni hisseden bir bilinç hep seninle birlikte yürüyor. Şimdi birlikte bir içsel yolculuğa çıkalım mı? Ruhsal yalnızlığın içindeki hediyeyi birlikte bulalım. Gözlerini kapat ve sadece sesime kulak ver. Şimdi derin bir nefes al. Burnundan nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Hayal et. Kimi zaman yürüdüğün, tanıdık ama sessiz bir orman yolundasın. Kuş sesleri, rüzgar yapraklara hafifçe dokunuyor. Ayaklarının altında toprağı hissediyorsun. Her adımda biraz daha içine dönüyorsun. Ve o an ileride bir figür beliriyor. Yaşlı, ışıklı gözlere sahip bir bilge. Sana gülümsüyor. Kalbinin derinindeki yalnızlığı hissediyor. Sessizce oturuyorsun bir kayanın üzerine. Ona içindekileri anlatıyorsun. Anlaşılmamanın, sevilmemenin, ruhunun görmezden gelinmesinin acısını. O seni yargılamıyor, sadece dinliyor. Gözleriyle, kalbiyle, varlığıyla. Ve sonra elini senin kalbinin üzerine koyuyor. Şöyle diyor: Yalnız değilsin, hiç olmadın. Sadece hatırlaman gerekiyordu ruhunun ne kadar büyük ve ışıklı olduğunu. Ve sonra seni deniz kenarına götürüyor. Ufuk çizgisinde güneş batmak üzere. Dalgalar ayaklarına hafifçe dokunuyor. Bilge elini kaldırıyor ve şöyle diyor: Şimdi yalnızlığını bu suya bırak. Artık taşıman gereken bir yük değil. Ve sen kalbindeki bütün ağırlıkları yavaşça o suya bırakıyorsun. Dalgalar o duyguları alıyor. Uzaklara, çok uzaklara götürüyor. Yerine derin bir huzur geliyor. İçinden gelen bir ses diyor ki: Ben yeterim, ben değerliyim ve beni gerçekten anlayan ruhlar zaten beni bulacak. Şimdi yavaş yavaş geri dönüyorsun. Orman yoluna, ama artık içindeki yalnızlık değil, içsel ışığın seninle yürüyor. Derin bir nefes al ve hazır olduğunda gözlerini aç. Artık yalnız değilsin. Çünkü artık kendinlesin ve bu en kıymetli birliktir. Şifa olsun.